Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bugün Selim abiyle beraber Build Battle oynayacağız. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk be ya.
Biraz önce öksürüyor muydun abi sen?
<laughs> Marş motoru sesine benziyor değil mi?
Aynen, arada bir geldi de böyle.
O.
<laughs> Bu arada neyi oylayalım?
Aynen. O pirana seçelim.
Pirana, pirana yapalım. Bunlar yine laptopu seçti. Laptop.
Laptop. Neyse en azından yemek değil Cem.
Aynen, yemek değil. Arkadaşlar Build Battle'ı böyle ara sıra oynuyoruz. Ara sıra oynuyoruz. <laughs>
<laughs> Neyse tamam, şaka yapıyorum ya.
Ya bir an dalga mı geçiyorsun, ciddi misin anlamadım ya.
Dalga geçiyordum Cem.
Peki abi. Şimdi <laughs>
Teşekkür ederim Cem. <laughs>
hayatta başarılar abi.
Eyvallah kardeşim. Hayırlı yolculuklar.
Hadi görüşmek üzere. <laughs> Ulan iyice manyak gibi, neyse.
Görüşmek üzere. <laughs>
Şimdi ne yapıyoruz? Ben yerleri laptop.
Abi laptop yapacağız.
Ben yerleri kuarts yaptım.
Laptop. Tamam yap abi.
Peki yerleri kuarts yaptıktan sonra hangi malzemeden yapsak acaba? Clay'leri.
Apple mi yapalım yoksa yine?
Apple aynen şey MacBook.
Macı Macbook.
MacBook <laughs> diye de
<laughs>
öyle de söyleyebiliriz istersen. <laughs> Neyse, yine saçmaladım.
More banner features available via Get Banner.
Pressure plate evi. Tamam abi, şimdi olay bende. Oha, ne oldu lan? Bir dakika.
Tamam abi.
Ha tamam. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk be ya. Doom oynuyordum ben ya. Niye getirdin ki sen beni bu oyun için?
Ya ne bileyim abi, işte çekelim oynayalım, güzel arkadaşlar da izliyor hazır.
<laughs> Ulan ya. Cem nasıl bir MacBook ya o?
Ne abi, daha yapmadım, neyini beğen, Allah Allah.
<laughs> Vay, alüminyum kasa mı?
Alüminyum.
Alüminyum.
Bu hatta
Alüminyum diyorlar değil mi şeyler? Yabancılar.
bilmem nasıl diyorlar. Arkadaşlar aranızda yabancı olan varsa <laughs> yazsın yorumlarda.
Alü <laughs> Ben yabancıyım abi. Alüminyum diyoruz.
<laughs> Aynen.
Öyle diyormuş. İngiliz'in biri geliyormuş. Ben yabancıyım abi. Alüminyum diyoruz. Ha bu arada Minecraft check.
Minecraft check.
Evet. Güzel gidiyorsun Can. Fena değil.
Bir dakika, sen neredesin abi? Sen neredesin?
Beni göremezsin.
Sen neredesin ha? <laughs>
<laughs> Ben seni sabahtan beri burada izliyorum.
Abi bir şey diyeceğim.
Acaba ne zaman haber olacak diye.
Bir şey diyeceğim abi. Neden vasıfsız bir biçimde burada durmuş beni izliyorsun abi? Yardım etsene.
Ama burası çok <laughs> çok rahat be Can. Baksana mis gibi ya.
Abi gerçekten hiçbir şey yapmayacak mısın? Orada duracak mısın bütün video boyunca?
Olur mu ya? Yapmaz mıyım ben Can?
Peki abi. Sen de mouse yapsana.
Bu arada bunu orta tuşla alıyorsun ha.
Şu sağ tarafa. Abi şuraya bir mouse yapsana. Biliyorum orta tuşla alınıyor aynen.
<laughs> Onu ne renk yapsam? Siyah mı yapayım?
Ornitorenk yap abi. <laughs> <laughs> Espriye gel.
O ne abi? Hiç anlamadım şu an.
Hani hayır, ne renk yapsam ornitorenk yap.
Ornitorenk ne ya?
Bilmiyor musun abi?
Yo.
Hayvan.
Vallahi bilmiyorum.
Harbi ciddiyim ya, dalga geçmiyorum, hayvan.
Ben de dalga geçmiyorum. Bilmiyorum oğlum.
Abi zaten şey değil öyle hani kedi köpek gibi bir bilinen bir şey değil de. Çok garip bir hayvan ya.
E tamam bilmiyorum canım.
Çok acayip garip bir hayvan.
E tamam ne yapalım canım?
Nat Geo'da izle abi.
Not Geo.
Nat Geo Wild.
USB girişlerini yaptı mı? Fazla konuşma. <laughs>
Abi USB girişine uğraşmayalım bence. Zaten 3 dakika kaldı. Yine hiçbir şey yapamadık.
Mousepad.
Hayır.
Nasıl bir şey yapamadık oğlum? Bayağı bir şey yapıyoruz işte.
Ha, yapıyoruz. Orada 2 dakika boyunca boş boş beni izledin abi.
E tabii canım. Yani seni izlemek.
<laughs> Tabii canım diye bir de.
<laughs> Ama sen gerçekten yani bu işi çok iyi bildiğin için yoksa
Ha tabii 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 tabii. Çok doğru, çok doğru.
çok doğru, çok doğru, çok doğru, çok doğru. Arkadaşlar deli bir olaya giriyorum. Bakın şimdi ne yapacağım biliyor musunuz?
Ne yapacaksın?
Burada bir tane mousepad yapacağım abi.
Mousepad. Oo güzel, aynen.
Ya abi ben bu işi biliyorum diyorum sen.
Adam biliyor arkadaşlar ya. Kesin birinciyiz.
Aynen kesin birinciyiz arkadaşlar. Ben ne dedim size? Birinciyiz dedim. İnanmadınız. Bakın ne oldu şimdi?
Bak ne oldu şimdi? Şimdi ben...
Bu hani internet kafelerde olan pohtan mousepad'ler var ya.
Ha. Aynen.
Onlardan yapıyorum.
Böyle 2 liraya satılanlar değil mi?
Ha ha aynen. Her internet kafenin medarı iftiharı.
Ya bir dakika, ben ne koyacaktım oraya? Picture mı koyacaktım? Yok mu?
İnternet kafe günlerim aklıma geldi ya.
Abi şu resmin adı neydi? Bir tane resim vardı ya. Painting, painting. Heh tamam.
Painting. Arkaya bunun aplesi olmayacak mı Cem?
Aplesi olmayacak abi ya.
Ya niye yapmadın aple?
Yok, bir katman daha yapmamız gerekiyor. Hem çirkin görünür hem de dandik yani. Boş ver. Ya böyle de hoş olmadı ya.
Ha.
Ben büyük bir tane şuraya koyacağım. Olana kadar. En büyüğünden. Ha al işte. Yok olmadı. Dur arkadaşlar, yapacağız yapacağız, rahat olun.
Buraya, buraya şeyi nasıl yaparız lan?
Lan mı?
<laughs> Lan mı? Buraya şeyi nasıl yapacağız ya? O
Bence gayet güzel oldu. Ha neyi yapacağız?
tekerlek.
Tekerleği yapmışsın işte abi. Ha mis gibi oldu işte ya.
E başka bir şey var mı acaba?
Yalnız MacBook'ların mouse'u bembeyaz oluyor abi. Böyle tekeri mekeri olmuyor onların.
Valla.
Tabii canım, bembeyaz böyle.
Apple yok ki oğlum işte. Allah Allah. Apple olmadı işte.
Apple bizde de yok. Bir de yok deme bana şimdi, benim burada ağzımı aç. <laughs>
Ama gerçekten yani Apple hayır şey anlamda. Burada yani o şey olmayacağı için.
Ya Apple Maple arkadaşlar açık söyleyeyim.
Ya şimdi markacılığa girmeyelim de burada. Şimdi belki adam Apple sevmiyordur. Bize dislike atar orada.
Yok yani ben de pek ısınamadım Apple'a.
Şey yapar.
Özellikle telefonları falan hoş değil yani.
Kesinlikle ya ben de ısınamadım abi.
Yani
Yani bilmiyorum. İlla ki ısınanlar vardır da. Ben de ısınamadım.
geçen Selim abiyle de konuştuk arkadaşlar. Ya bize göre değil en azından. Tabii güzel telefonlar, iPhone'lar da bize göre değil.
Muhteşem bir telefon da bize göre değil yani. Aynen.
Aynen onu da söyleyelim yani. Aklınızda <laughs> bulunsun artık bilmiyorum.
Aynen arkadaşlar.
E bitti abi o zaman. Böyle basit dandirik bir şey oldu bu.
Dandirik falan değil, gayet de güzel oldu bence.
Ya şu ekranı, monitörü güzel yapsaydık. Neyse.
Aa, camdan yapsaydık. Dur lan. Dur bir saniye.
Dur dur 30 saniye kaldı. Hiç oynama. Hiç oynama abi. Hiç oynama.
Bir saniye dur. Lan oğlum bir dakika dur lan.
Abi oynama oynama dur. Ben şöyle burayı biraz dolduracağım ya. Yok böyle de çirkin oldu.
Ya cam nasıl oldu mu şimdi?
Abi boş ver böyle dursun düz olsun ya. Abi 15 saniye var.
Ya, şu, ya önüne koyardık oğlum cam.
Abi yok son anda bak yine yapacaksın yarım kalacak hep o yüzden kaybediyoruz.
İyi peki Cem.
<laughs>
Ama benim de <laughs> dediğimi yapsaydık kesin birinciydik.
Abi ama işte o yeni geldi aklına o yeni gelmeyecekti. Yapacak bir şey yok.
Ay, bu ne şimdi? Bu çok kötü ama Cem.
Ha masayı yaptı bak bir de vazo koymuş. O kadar göz boyama ki bunlar. Ben buna poop veriyorum.
Aynen.
Bak bu harbi güzel.
Bizim Cem. Laptop.
Bak o güzel puanlar gördüm lan.
Oha. Aynen ben de Cem.
Yeşil yeşil göründü. Bu ne? Abi bu laptop değil ki.
Bu, oğlum bu kasalı bir.
Oğlum bu direkt masaüstü bilgisayar.
Aynen. Ha, masaüstü bilgisayar dedikleri de dediler de biz mi yapmadık?
Ya adam koymuşsun da ben laptopa puan vereceğim abi.
Laptop çanta gibi olmuş. Aynen.
Bak bu yani okey. Ben bunu okey derim.
Aynen aynen. Bu yapmış bak. Bu güzel. Böyle pil olayı falan.
Aynen fena değil. Bak arkaya da Apple'ı koymuş arkadaşlar gördünüz.
Apple.
Bu ne alaka?
Bu ne? Bu çok kötü bir şey lan. Bu ne abi?
Hay yani yapacağın. Oha la <laughs> bu ne lan?
<coughs> Enigma şifre kırıcıya benzemiyor mu lan bu?
Aynen aynen.
Ya Allah aşkına ya.
Bak fikir güzel. Monitör fikrini güzel yapmış.
İşte ben de böyle yapacaktım.
Ama ben hadi ben buna da okey vereyim ya. Bu ne lan?
Can biz ya o çok kötü bu ya.
Bu ne abi?
Bu ne? Yandaki ne abi?
Şu TNT'li olanı diyorsun değil mi?
Ha ne o?
Ne bileyim. Abi şimdi masa yaptınız ya birincisiniz tamam. Laptop'a puan verin ya.
Ya,
Şu monitör olayı aslında güzel olmuş ama bilmiyorum kötü görünüyordu.
aynen ya.
Bak buna ben okey vereceğim. Bugün gönlüm bol arkadaşlar. Herkese okey veriyorum.
Ama bu güzel ya.
Değil mi? Bu ne abi?
Ha, ha, kedi laptopla oynuyor falan.
Bu ne? Aa çok tatlısın ya.
<laughs> İyi de kedi de kediye benzemiyor ki.
Aa bakayım mı?
Vay, roket falan koymuş bir de.
Tuşlar iyi olmamış ama laptopun kendisi.
Ha. Tuşlar iyi değil ama yani tamam, okey.
Oha!
Abi bu mu birinci oldu?
Ya iğrenç bu mu ya? Bu ne ki abi?
Abi şaka mı? Yedinci olduk lan.
Ya İğrençsiniz ya. Bu ne oğlum?
Oğlum yazıklar olsun, yedinci olduk lan.
Lan ekranı bile yok.
Abi laptopa puan vermiyorlar. Gittiler o kediye
Ya arkadaşlar yazın yorumlarda ya. Bu mu hak etti ya?
Arkadaşlar var ya, ben artık bir şey demiyorum ya. Ben bir şey demiyorum abi. Ben bir şey demiyorum.
Biz de 7. olduk ha onunla. 7. miydi lan bizim hakkımız? Bak çok iyiler vardı Cem. Hani arada birkaç tane iyi vardı.
İyi de abi yedincilik.
Hani
Hadi tamam bizi geç, tamam mı? Biz hadi yapamadık. Sonuncu olduk da. Birinci o mu oldu? Abi.
ya abi, bakın bak kendi birinciliğimiz için demiyoruz. Olmayabilirdik. Çok doğaldı ama o yapı birinci olur mu ya? İğrenç bir şey arkadaşlar. Lütfen yorumlarda yazın ya. Yanlış mı düşünüyoruz ya?
Arkadaşlar Selim abi haklı. Yani adam haklı.
Abi kedisi kedi değil. Bilgisayarı bilgisayar değil.
Abi neyine puan verdiniz? Ne düşünüp puan veriyorsunuz?
Ekranı bile yoktu lan.
Ne düşünüp puan veriyorsunuz? Anlamadım ki ben.
Abi çıldırdım yemin ediyorum kafayı yiyeceğim ya.
Ya şu oyun harbi bir gün beni çıldırtacak. Bir gün bağıracağım burada da, hadi bakalım ya.
Aynen ya saçımı başımı yolacağım burada. 3 numaraya vuracağım saçımı ya.
Abi 3'e vurma da sen <laughs> yine dikkat et kendine.
Aynen. Aslında 3'e vurdurayım mı lan saçı?
Yok be, 3 çok kısa abi.
3 çok kısa da. Böyle biraz kısa model yapıp. Hani benim bir tane resmim var ya Cem. Böyle sakallar yanında uzun.
Evet. Evet biliyorum. Biliyorum biliyorum.
O tipe geri döneyim mi lan?
O tipe geri dönebilirsin abi. O kısa saç yakışıyor yani. Arkadaşlar siz de yazın yani.
Aynen ya böyle ortadan ikiye ayırmak istemiyorum artık ya. Uzun saç bilmiyorum.
Aynen aynen ya, değiştir biraz.
Aynen arkadaşlar tipimi değiştireyim. <laughs>
<laughs> Öyle de değil de yani saçı değiştir abi.
Ya saçı bir de sakalları böyle değiştireyim falan diyorum.
Ya vallahi sen bilirsin ama sonuçta.
Tamam lan. Yarın kuaföre gidiyorum Cem.
Oo.
Hadi bakalım.
Berbere niye gitmiyorsun abi?
Barber. Burada barber var ha.
Barber, The Barber.
The Barber.
Berber dükkanı.
Ne yapıyorsun Cem?
Abi aklımda çok güzel bir fikir var. Şimdi bu duvarın aynısından buraya yapacağım bir de. Sen portalı oynadın mı diyeceğim. <laughs> Beraber oynadık zaten, bitirdik.
Oyun portalı yapsaydık Cem.
Vay, öyle de yapabilirdik. Ama onu bir kere yaptık şimdi. İki kere yapmayalım aynı şeyi.
Beraber oynamıştık. Çok da güzel bir seriydi ya.
Aynen arkadaşlar, hatırlayanınız var mı aranızda Portal serisini?
Çok eski bir seridir o.
Onu ikimiz de mi çekiyorduk, sana mı çekiyorduk sadece?
Yok sadece bana.
Ha öyleydi değil mi? Vay be.
Aynen.
Yo abi, bende onun kayıtları duruyor.
Aynen.
Allah Allah, ciddi misin?
Aynen, onu sanırsam yok, gizli kayıtlar değil, komik anları falan koymuştum ya, hatırlıyor musun?
Gizli kayıtlar mı?
Orada gülme krizine falan girmiştik ya.
Ha evet.
Ulan ne günlerdi ya.
Aa evet lan. Acaba sen de mi çekiyordun onu ya?
Onu ben mi çekiyordum ya da sadece?
Yok ben. Bende var, bitmiş serisi var.
Portal 2 multiplayer değil mi? Aynen.
Aynen. Açın izleyin arkadaşlar. Çok eskidir ama güzeldir yani.
Yani.
Bitirdik canlı onu.
Aynen, süper oyundu arkadaşlar. Oynamadıysanız da oynayın yani.
Aynen. Portal 3 çıkmıyor değil mi Cem ya?
Portal 3 çıkmıyor abi. O adamlar çıkarmaz 3.
VR'da Portal çıksa ne güzel olur ha.
Oo aynen.
Tam var ya, VR'ın oyunu biliyor musun o aslında?
Aynen yani olabilir.
Abi süper olurdu. Ama onu oturarak oynamak lazım ya. Çok kafayı döndürür o. Ha, normal portal yapıyorlar Cem. Ben bakıyorum da.
Normal portal nedir portalı mı?
Ha.
Ha bunlar bilmezse böyle şey portalı falan. Biz direkt...
Abi sen portal gun'ı falan yapayım mı ben aşağıya?
Abi portalgan yapsana bir tane beyaz.
Nereye, tam ortalarına mı yapayım?
Tam ortalarına da olur, fark etmez abi. Ortayı boş bırak da ben buraya şimdi adam yapacağım çünkü.
Adam madam.
Adam madam. Arkadaşlar portalda biliyorsunuz bir yerden giriyorsun, öbür yerden çıkıyorsun. Şimdi adamın bir yarısını buraya, bir yarısını oraya yapacağım. Fikir güzel.
Aynen.
Şu olsun. Şu olsun. Bir de şu olsun. Umarım benzetebilirim, hadi bakalım. Ya da adam çıkmasa da başka bir şeyin yarısını mı yapsın? Ya da boş ver ya.
İneği yapsana.
Neyi?
İnek. Çok farklı bir şey olur ha.
Ama ineği yetiştiremem ya.
Yo, normal inek koy.
Dur ben bir şey yapmaya çalışıyorum. Normal inek koymayacağım abi. Adamın bir yarısı orada, bir yarısı burada olacak.
Tamam Cem. <laughs>
Dur.
Cem, ben bu portal silahını yapamadım oğlum.
Ha. <laughs> Abi sakın oraya kötü bir şey yapma bak. Ya silah benzesin yeter abi açıkçası. Yani çok da uğraşmana gerek yok.
Aynen tamam. Bir bakıyorum şimdi.
Tamam.
Tamam. Tamam mı?
Tamam mı?
Tamam mı?
Şimdi şu seviyede, diğer yarısı da şuradan. Tişörtün devamı.
Ya reklam yapmayın ya.
Bende çıkmadı ya, bana yapmadılar.
Ama olmaz ki yani böyle.
Ulan güzel görünüyor uzaktan bakınca. Tam portal oldu.
Vallahi.
Bak uzaktan.
Kesin birinciyiz Cem.
Abi ben artık güvenmiyorum. Bu serverda birinci birinci olamıyoruz biz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani.
Ya ama o öyle deme be Cem. Üzülürüm şimdi bak.
Üzülürüm bak.
<laughs>
Bunun bu tarafı nasıldı?
Bak şimdi şeyliği de şöyle. Hayır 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 bırak.
Bırak.
Öyle değil Cem.
Orası tutma yeri mi?
Aynen.
Tamam sen yap abi onu. Yap. Portal gun. Bu da bir yarısı burada, bir yarısı burada. Sınırsız. Aslında bunu dik yapsaydık ya. Neyse. Sıkıntı değil. Arkadaşlar fikri anladınız. Bunun portal olduğunu anlayan çıkarsa birinciyiz.
Aynen öyle.
Portal gun da fena görünmedi. Güzele benziyor. Orayı niye kırdın abi?
Ya yap. Bir saniye abi.
Bir dakikamız var bak. Sakın yarım bir şey bırakmayalım.
Yok yok.
Bunlar böyle spawn olsa göreceğiz.
Nasıl?
Aynen. Aynen süper oldu abi.
Süper. Portal Gante abi.
Yok abi o anlasınlar artık ya.
Ya artık bunu. Bunu da. Vay arkadaş. Süper oldu lan. Ya bence bunda da birinci olamazsak artık.
Bak portal silahı süper oldu.
Oho.
Bizim fikir süper bak. Ya bu anlaşılıyor gayet.
Aynen.
Bunu da anlayıp bence ilk üçe sokun diye düşünüyorum ama bu kekolar yine gidecek.
Aynen bakalım.
Saçma sapan bir şeye puan verecek büyük ihtimalle.
Aynen. Ulan kesin birinciyiz be.
Bence birinciyiz.
Bence birinciyiz. Ya normal portal yapmışlarsa hepten kaybederler de.
Bakalım. Bak bu saçma sapan bir şey yapmış. Ondan birinci olmaz. Bu ne yapmış? Burası boş. Bunlar ne yapmış? Bunlar da yine Nether portalı yapmış. O da birinci olmaz. Bunlar ne yapmış?
Aa Cem böyle bir şey yapayım mı bak.
Nether Abi 10 saniye kaldı. 10 saniye kaldı. Sakın yarım bir şey bırakma abi. Tamam aynen süper süper.
Tamam.
Kırmızıyı koy. Tamam süper bırak abi. Hep son anda bir şey buluyor adam ya.
Böyle daha iyi oldu Cem. Aynen ama böyle daha güzel olmadı mı?
Aynen aynen öyle daha iyi oldu.
Bu ne şimdi abi?
Nether portalı mı yaptın?
Sen bu kadar uğraş. Adam sen de böyle çıksın.
Yemez. Bu ne abi adam ya bu ne abi?
Yak ya. Ya iğrenç abi.
Ben vallahi kusura bakmayın ilk el okeyleri bastım. Şimdi direkt poop'ları basacağım yani hoşuma gitmeyenleri.
<clears throat> Abi sen de bas.
Bu berbat.
Bunlar bize şey yapıyorlar. Acımıyorlar.
Bu ne abi bir kere? Bu ne dandik bir şey ya.
Herkes Nether portalı yapmış. Ulan o portalla var ya deli bir puan alacağız ya Cem.
Arkadaşlar orijinal fikir. Çok orijinal fikir.
Bir daha da oynamam biliyor musun? Şu portallardan biri birinci olur da biz olamazsak.
Abi bunlar birinci falan olursa ben kafayı yerim. Bunlar ne böyle ya? Şunun birinci olduğunu düşünsene.
Çok kötü. Aynen.
Bu ne abi şimdi? Hadi Nether'a gidelim. Oha oyun kas. Ulan neyse bozacağız şimdi oyunu boş ver.
Aynen aynen.
Bu da kötü. Herkes aynısını yapmış.
Nether portalı falan filan işte ya.
Bu ne abi? Adam ne ya? Adama bakar mısın?
Ne alaka? Bu portal ne? Arkadaşlar bunlar kötü ama cidden ya.
Evet berbat.
Bu ne? Kötü. Normalini yapsaydım ben.
Camdan yapmış bir de onu.
Yok abi yemez. Kötü.
Ha böyle yaptın tamam. Bu kadar kısa sürede bu kadar şeyi nasıl yaptı lan?
Ne bileyim ben de anlamadım ki. Hop. Hop bizimki.
Alın işte size portal.
Bizimki. Bu arada niye kastı anlamadım arkadaşlar. Bu abi olay budur. Oğlum kötü puan basıyorlar lan.
Yazık be. Bu ne abi?
Şunlardan biri birinci olursa var ya.
Kafayı yerim ya.
Abi bir de çok kısa gösteriyor. Bunlar ne? Hepsi aynı. Hepsi aynı ya.
Hepsi aynı evet. Yani dikdörtgen nedir şeyi?
Nedir portalı?
Bu ne abi?
Ha tamam. Hemen şeysin.
Ya biraz böyle kafayı çalıştırın be oğlum. Bu ne böyle pencere pencere?
Abi aynı. Hepsi aynı. Sıkıldım artık. Kapat hadi ya.
Abi gözünü seveyim ya. Hadi oğlum.
Hadi hepsi aynı şimdi. Abi ikinci olduk. Ve herif bize 44 puan fark attı abi.
206. Şu herif 206 puan mı aldı? Allah cezanızı vermesin sizin ya. Bu ne abi?
Arkadaşlar ikinci olduk. Tamam kötü bir skor değil de bu mu birinci oldu?
<laughs>
Ya.
Ay Cem.
Harbiden
Arkadaşlara bırakıyorum ben oylamayı.
arkadaşlar yorumlarda artık bu adamlara ne diyorsanız deyin ya. Yani bu oyunu da bir şeyler diyeceğim de şimdi çok sinirliyim o yüzden.
Aynen arkadaşlar. Bakın sizlere bırakıyorum yorumu. Biz daha böyle farklı bir şey, daha böyle diğerlerinden bizi ayıran bir şey yapmadık mı ya?
Abi herkesinki aynıydı, sadece bizimki farklıydı. Herkes aynı şeyi yapmış.
Aynen.
Herkes Nether portalını yapmış. Biz gittik orada portal oyununu yaptık. Ne kadar güzel ne kadar kötü bilmiyorum.
Ve güzeldi yani.
Ha, güzel yaptık ama yani fikir zaten muhteşemdi. Ya ben bir şey demiyorum arkadaşlar.
Neyse.
Olay sizde, olay sizde.
Aynen.
Ben çok sinirlendim abi. Açık söyleyeyim.
Ben de çok sinirlendim.
Çok sinirlendim.
Gelmeyebilirim bir daha ben Minecraft'a.
Minecraft'a gel. Ben bir daha Build Battle'a falan gelmem ya. Bırak ya.
Aynen ya. Gelelim mi gelmeyelim mi arkadaşlar?
Arkadaşlar. <laughs> Gelelim mi gelmeyelim mi? O zaman kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.